Herkese merhabalar, ben Burak Selim Senyurt. Project Lighthouse Social'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm itibariyle artık Web A P I tarafını da geliştirmeye başlayacağız. Aslında serimizde bir Web A P I geliştirmiştik hatırlarsanız. Bu Web A P I'yi yorumlar içerisindeki e, istenmeyen ifadeleri veya terimleri, tanımlamaları e, yakalayabilmek amacıyla tasarlamıştık. Şu, bugün tasarlamaya başlayacağımız Web A P I ise aslında bizim artık uygulamamızın kendisini, yani dolayısıyla application katmanımız diyelim, bunu dış dünyaya açacak olan e, hizmet olacak. Şimdi burada tabii biz bir tane terminal uygulaması yazarak en azından handler'ların, e, düzeltiyorum, servis taraflarının, servis derken burada kavramlar biraz karmaşıklaşıyor da olabilir. Application katmanının dışarıya açtığımız aslında fonksiyonelliklerini biz orada servis gibi isimlendirdik ama işte photo service, Lighthouse service gibi. Sonuç itibariyle onlar application katmanından dışarıya açılan aksiyonları ya da işte fonksiyonellikleri taşıyan sözleşmeler ve uyarlamalar. E, bu sefer tasarlayacağımız Web A P I ise aslında bizim uygulamamızın kendisini e, örneğin işte bir e, web uygulamasıyla kullanılabilir hale getirmek için. Şimdi bu tabii tartışılabilir. Doğrudan örneğin mesela burada ilk karşılaşacağımız sorulardan bir tanesi e, doğrudan application'ı bir işte Microsoft'un kendi işte örneğin Razor based web application'a ya da Blazor e, application'a bağlayalım. Öyle geçelim. Bu da bir çözüm. Ama bir başka çözüm de şu, aslında buradan e, A P I üzerinden fonksiyonellikler sağlayıp e, front-end tarafını daha böyle e, özerk bırakmak ya da bağımsız bırakmak diyebiliriz. Yani isteyen bunu işte Vue veya React kullanarak da frontend'ini geliştirebilir. İsteyen Angular'la geliştirir. İsteyen belki de e, Electron'la bunu hani cross platform bir desktop uygulaması haline getirip orada işletecektir gibi. E, A P I haline getirdiğimiz zaman, web A P I'si, web A P I haline getirdiğimiz zaman endüstriyel bir standart üzerinde, yani H T T P'nin işte temel metotları post, put, get, delete gibi bunlarla çalışır hale getirmiş oluyoruz. Böyle bir e, formasyon kazandırmış oluyoruz aslında uygulamadaki fonksiyonelliklerimize. Ama tabii ki bu zaruri değil. Yani doğrudan bir işte Razor based web application'a da bağlayabiliriz. E, biz web A P I'mizi tamamladığımız zaman aslında solution'ımızda e, solution'ımızı da bir ölçüde bitirmiş olacağız. Yani sadece burada web, bir web A P I'miz olacak dışarıya açacağımız ve daha sonra web uygulamamız aslında bu solution'a hiç bağımlı olmayacak. Kendi başına çalışan bir solution. Dolayısıyla kendi başına deploy edilebilir bir proses haline gelecek orası. Burası da kendi başına deploy edilebiliyor Web A P I üzerinden. Dolayısıyla o uygulama buraya kullanacak. Belki sonrasında ilerleyen bölümlerde bir çılgınlık yaparız. İşte bunu bir Electron'da kullanmaya çalışırız. Ee, belki Linux platformuna e, geçeriz, orada diğer makineden çalışır bu durumda. Ee, veya işte Vue ile tasarlamaya çalışırız vesaire gibi. Yani ucu açık.
Ee, önemli olan noktalardan bir tanesi tabii fonksiyonelliklerimiz ne kadar doğru tasarlandı. Yani şimdi şu haliyle bile aslında uygulamamız konsol uygulamasında, terminal uygulamamızdan gittiğimiz zaman gayet güzel çalışıyor aslında. İşte deniz feneri bilgisi ekleyebiliyoruz, fotoğraf upload edebiliyoruz. Ee, tabii birçok fonksiyonellik eksik. GitHub'da zamanla tamamlıyorum onları ama sonuç itibariyle çalışıyor. Fakat tabii kodun arka tarafına baktığımız zaman aslında kod ne kadar kaliteli ya da e, mimari açıdan bakıldığında defoları neler? Birçok defosu var şu anda, hani katmanlar arasındaki ilişkiler olsun, e, kodun daha okunabilir ve temiz olması olsun. Mesela e, şöyle bir örnek vereyim. Hemen aklıma gelmişken söyleyeyim, unutmayalım onu. Mesela örneğin bizim terminal client uygulamamızda kullandığımız e, e, iService Collection'ı extend ettiğimiz şu metotlar Add Application, Add Infrastructure gibi gayet kullanışlı. Yani aslında detaydan tamamen soyutlamış oluyoruz e, client tarafını. Ama mesela Add Database'e geldiğimizde bunu kullanan developer'ın hani service provider'ı nasıl kullanacağını da bilmesi gerekiyor. Mesela burada ihtiyaç olunan connection string'i almak için evet, overload ettiğimiz birkaç iki bir versiyonu daha var ama mesela burada Vault üzerinden alacaksa bir şey yazması gerekiyor. Belki burası e, infrastructure şey düzeltiyorum, database katmanı içerisinde yedirilebilir. Yani yeni bir overload edilmiş versiyon olabilir gibi. E, böyle ufak tefek de olsa nüanslar var. İşte SonarQube'da temiz kod taramasına, statik kod taraması sonrası çıkacak olan bulgular var vesaire gibi birçok şey var aslında düzelteceğimiz. Neyse, çok fazla uzattım lafı gene. Dilerseniz vakit kaybetmeden bugün şeyle başlayalım. Web A P I örneğimizle başlayalım. Nispeten Web A P I geliştirme noktasında ee, biraz avantajımız da var. Şöyle ki hani bir tane zaten seride geliştirmiştik. Biraz oradan aşinayız. E, efendim söyleyeyim ama işte bir client uygulamamız var. Orada D I container'ını e, kullanma noktasında biraz tecrübemiz var. Dolayısıyla biraz daha kolay olabilir. Şimdi tabii hangi e, şeyden Web A P I türünden bir proje geliştireceğiz. Daha önce kullandığımızda biz minimal A P I tarzında geliştirmiştik. Yani şu versiyonu seçmiştik. Bu seferkinde mesela controller e, kullanacağımız e, bir proje template'i de seçebiliriz. Öyle ilerleyelim isterseniz. Controller düzeninde ilerleyelim. Bunun lokasyonu, yeri işte e, yine client klasörü altında da konuşlandırabiliriz. Ya da doğrudan solution altına da yedirebiliriz. İsterseniz bu sefer e, Project Lighthouse şeye geçelim. Çünkü daha sonrasında büyük ihtimalle e, Project Lighthouse Social Web A P I diyelim. E, Project Lighthouse Social Web A P I. E, daha sonrasında client'taki terminal uygulaması büyük ihtimalle kaldırırız. Yani sileriz, tamamen projemizden çıkartırız.
Ee, işte H T T P S düzeneği henüz bu, bunu container olarak konuşlandırmamıza gerek yok şu an için. OpenAPI desteği e, enable e, olabilir. Tamam, kalabilir. Use controllers, yani controller'ları kullan diyelim ve create ile oluşturalım. Projemiz ufaktan oluşsun. Şimdi yine tabii standart kendisi bir template yerleştirecek buradaki şeye, e, projeye. O da bizim işte meşhur hava durumu tahmin servisi. Genel proje yapısına baktığımızda bütün kontrol komponentleri, kontrolcüler diyelim, bunların hepsi aslında controllers altında yer alıyor olacak. E, bir nevi işte e, Model View Controller hani vardır örneğin M V C pattern'i, oradaki kontrolcü gibi düşünebilirsiniz. Model ve View nesneleri kullanan ve asıl endpointleri sunan yaklaşım gibi düşünebiliriz burada. Biz tabii bunu kullanmayacağız. Dolayısıyla, şey, dolayısıyla şurayı bir temizlemek lazım ilk etapta. Weather Forecast Controller'ı da şöyle incelersek aslında benzer bir yapıyı kullanacağız. Hatta belki isimlendirmesini değiştirerekten şöyle işte Lighthouse Controller diyerekten bunu e, ilerleyebiliriz. Şurayı da değiştirse güzel olacaktı ama neden değiştirmedi bilemedim. Lighthouse Controller diyelim. Lighthouse Controller. Controller Base'den türüyor. Şöyle biraz temizleyeceğim. Ee, şuralar logger için ayarlar. Pardon. Şurayı kapatabiliriz zannedersem. Şuna gerek yok. Bu önceden kalan. Ee, buradaki fonksiyonelliğimizi de e, şöyle yapalım. Aslında bunu da şey yapar, yapabiliriz birazdan. Ee, düzenleyelim bunu. Bu mesela ilk şeyimiz olsun. Ee, geriye enumerable, IEnumerable değil de hatta bunu asenkron çalışacak şekilde tasarlayalım. Task Action Result dönelim burada. Action Result ne anlama geliyor? Birazdan bahsedeceğim. Ee, Lighthouse D T O mesela dönebiliriz geriye. Burada ismi de şey olsun. Mesela ilk metodumuzu yazmaya başlayalım. Get by I D. Yani bir tane şey alacak. Lighthouse I D bilgisi alacak. Ee, ve bunu şeyde bulacağız. Şurada da şöyle yazarsak sanırım bu şekildeydi. Ee, işte G U I D türünden bir şey, değişken. E, get by I D metodunu e, bu şekilde tanımladık. Tabii şimdi bazı şeyler var. E, hani şeyler var. Referans etmemiz gereken şeyler var. Lighthouse D T O nereden geliyor? Aslında application projesinden geliyor. Dolayısıyla bunu bir e, referans edelim. Şu şekilde referans ettik. Daha sonra bunu şimdi bunun içerisinde de tamamlayacağız. Öncesi tabii biraz buradaki bilgilerden de bahsedebiliriz. Şimdi e, Lighthouse Controller aslında Controller e, son ekiyle bitiyorlar. Tabii ki e, isimlendirme standardı gereği Controller Base'den türüyorlar. Yukarıda aslında bunun bir e, A P I olduğu belirtiliyor runtime'a.
Ee, ve route olarak da işte controller adını kullanarak geldiğini söylüyor. Yani dolayısıyla Lighthouse üstünden gidiyor olacağız. Hatta bunu aslında şöyle isimlendirmek daha iyi olabilir. Daha böyle iyi çözümlerde versiyonlama da kullanılıyor. A P I için işte bir V sıfır, işte V bir sıfır, V bir bir gibisinden. Çünkü e, özellikle mesela bizim servisimizi kullanan başka unsurlar için yeni versiyonlar çıkarttığımızda hani o geçiş noktalarında bir süre eskisini kullanan, e, işte sonra yenisine geçen, yani o geçiş şeylerini ayarlamak çok kolay olmayabiliyor. Versiyonlama önemli bir konu aslında bakarsanız. Ee, şimdi burada nereye, nelere ihtiyacımız var tabii. Yine aslında çok ezberlemeye gerek yok çünkü önümüzde daha önceden kullandığımız terminal uygulaması örneği var. Buradaki use case'lerde mesela Lighthouse Management'ı kullanırken aslında Lighthouse Service'e gitmiştik. Şimdi e, iLighthouse Service, şöyle bir buraya da gidelim. Aslında solution'ımıza baktığımız zaman ve iPhoto Service örneğin bizim application katmanından dışarıya açtığımız sözleşmeleri belirtiyorlar. Yani hangi fonksiyonellikleri sunduğumuzu. Dolayısıyla e, Lighthouse Controller'ın içerisindeki fonksiyonellikleri tasarlarken de aslında buradaki arayüzler bize ipucunu veriyorlar. Yani hangi operasyonları kullanıcılara verebiliriz. Mesela işte get by I D'yi e, ele aldık, ele alıyoruz şu anda. Sonrasında işte mesela create e, olabilir işte veyahut da işte add vesaire gibi isimlendirebilir. Oralarda da hep isimlendirmeler şey hassas tabii. Dolayısıyla elimizde ipuçları var. Yani demem o ki aslında Lighthouse Controller'ın şeye de ihtiyacı var. Ee, bir neye? İşte application katmanından iLighthouse service'e de ihtiyacı var. Zaten bakarken anladı. Tabii bunun için yine projeye e, ilgili namespace'in eklenmiş olması lazım. Bunu da tabii şurada e, iLighthouse servisi ne yapabiliriz? Alıp içeride set edebiliriz. E, hemen görmüşken şurada bir isimlendirme düzeltmesi yapayım. E, efendim söyleyeyim, burada ne diyor bakalım, remove unused ha şey remove unused kullanmadığımız. Şimdi içeriğini tasarlayalım isterseniz. Bir try catch bloğu açmakta fayda var diye düşünüyorum buralarda. Ee, exceptional durumlarda çünkü ne olabilir? İşte geriye bir logger e, şey düzeltiyorum, bir log mesajı bırakabiliriz loglayıcıya. Error retrieving lighthouse with I D. E, GitHub şey Copilot açık şu anda, o yüzden o tamamladı. Geriye bir statü kodu dönüyoruz aslına bakarsanız ve beş yüz internal server error dönüyoruz. Sonuç itibariyle bu bir web A P I olduğu için aslında endüstriyel standartlarda bir response vermesi gerekiyor. H T T P'nin endüstriyel standartlarında da işte iki yüzde başlayanlar genellikle başarılı olan işlemler için, dört yüzde başlayanlar çeşitli hatalar, bad request, not found gibi şeyler, unauthorized olabilir. İşte beş yüzden itibaren internal server error gibi. üç yüzlerde işte accepted falan vardı ama onu şimdi nasıl bir kategorilendirme yapmak lazım? Ee, unuttum.
E, dolayısıyla hani e, istemci tarafına doğru bir e, şey vermek lazım. H T T P mesajı vermek lazım. Bu standartlar önemli. E, çünkü standart olduğu zaman mesela e, çağıran taraf insan olmasa da, bir makine ise de aslında o standardı bildiği için ha burada beş yüz gelmiş, ona göre bir işte warning mekanizması başlatmak ya da işte bir flow çalıştırmak mümkün olabilir. İçeriğini tasarlayıp artık içerikteki kısım basit. Zaten şu anda öneriyor. Ne yapacak? Get by I D async'i çağıracak. Lighthouse I D'yi kullanaraktan. Eğer e, null ise e, biz burada geriye mesela H T T P dört yüz dört not found dönebiliriz kolay bir şekilde bu e, şeyden, action'dan. E, ama e, eğer bulduysa da o zaman işte OK döneceğiz. Pardon, şuna gerek yok. E, OK Lighthouse e, diyebiliriz. Tabii bazı dillerde böyle direkt yazabiliyoruz. Burada da yazabiliyor muyuz acaba? Yok, hayır, return dememiz lazım. Rust'ta falan hani bazen gerek olmuyor bu tip şeylere, return'lere bazı dillerde gerek olmuyor yani. Hani zaten dönüleceği belli olduğu için ekstra bir keyword kullanılmıyor. Ee, böylece return dedik. Şimdi e, bir de şeyi ta- tasarlayalım isterseniz. E, bir tane de mesela ekleme fonksiyonelliğini tasarlayalım. Yani e, post işlemine de bakalım. Yavaş yavaş inşamızı bu şekilde tamamlarız. Şimdi post aksiyonunda e, yine burada biraz tartışmaya açık bir konu. Mesela burada action result'ta geriye biz Lighthouse D T O'yu döndürüyoruz. E, burada mesela kendi türlerimizi döndürmemiz de mümkün olabilir. Yani e, ben genellikle alışkanlık olmuş şöyle e, şey yapıyorum, çoğunlukla ilerliyorum. Yani içeride mutlaka bir request'i ve response'u içeren bir model sınıfım oluyor. Yani bir class oluyor genellikle ama hani record diyelim mesela bu sefer. Örneğin e, şey olabilir. İşte e, create lighthouse e, request diyelim. Tamam. Yani yeni bir Lighthouse talebini ifade eden bir mesaj. Bu çok da zorunlu değil. D T O'yu da kullanabilirim burada. Ama e, web servisinin kendi dünyası içerisinde e, endpointlerdeki fonksiyonelliklerdeki request ve response'ları biraz daha böyle anlamlı hale getirmeye çalışıyorum. En azından request'leri. Bu sadece opsiyonel olarak yazıyorum şu anda. Hani böyle bir şey değil. Tabii ki de e, söylediğim şeyler kanun hükmünde kararname değil. Yani istediğimiz gibi e, yazabiliriz. Biraz böyle aslında endüstriyel standartlara belki uygun kalmak lazım. Şimdilik şöyle create lighthouse request diye bir tane şey tanımlamış olalım. Ee, record tanımlamış olalım. Şimdi diğer fonksiyonumuzu yazalım. Bu sefer ne yapacağız? İşte H T T P, H T T P up yazamadım. H T T P post e, fonksiyonumuzu yazacağız.
Yine asenkron bir fonksiyon. E, task action result. Burada biz genelde geriye G U I D dönüyorduk. Yani üretilen şeyin e, G U I D'i veya işte bazen e, integer kullanılan ya da işte sayısal değer kullanılan e, şeylerdeki primary key'lerin kendisi olabiliyor database'lerde gibi. İşte create lighthouse request şu an bir öneride bulundu. Request bir şey yazdırdı. Bir isterseniz yazdırdığını da kontrol edelim. Burada şimdi from body e, aslında bu parametrenin içeriğini JSON olarak JSON olarak işte şeyden, JSON deyince korku filmi gelir tabii insanın aklına, JSON diyelim. E, from body'den alıyoruz. Mesela burada ilginç bir case'imiz var bizim. Örneğin fotoğraf servisimiz e, kullanıcıların, abonelerinin çektiği fotoğrafları sisteme yüklüyor. Upload işlemi var orada. Mesela upload'da JSON body'den mi almak gerekir? Nasıl alabiliriz? Yoksa işte e, form olarak mı almak gerekir o stream'i? Yani stream üzerinden mi almak gerekir gibi bir ayrıma düşeceğiz. Onu e, büyük ihtimalle sonraki videoda değerlendiririz. E, şimdi burada ne yapacağız? İşte Lighthouse D T O nesnesi oluşturuyor. Tabii bunda büyük ihtimalle G U I D eksik. Evet, şöyle bir G U I D üreteceğiz. Bunu biz üretiyoruz. Bu kullanıcıdan da gelebilir belki. E, neye kızdı bakalım? E, ha tamam, bu, bu, bu aslında şey bir record olduğu için böyle değil de şöyle yapmak lazım. Tabii tam böyle işte bazen bu asistanları, Copilot'ı falan kullanırken ee, işte yazmasa yazmasın daha iyi yani biz kendimiz düzeltelim. Şimdi parametre sırasını da kontrol etmem lazım. Belki yanlış sırada yazdı oraya. Şöyle düzeltmeye çalışıyorum şimdi. Bakalım hangi değerleri alıyor? I D, name, country I D, latitude, longitude gibi değerleri alıyor. Ha, şöyle bir toparladık. E, D T O nesnemi hazırlıyorum. Gelen request'i kullanaraktan aslında buralarda işte mapper'lar çoğalırsa tabii, yani bir sürü fonksiyonumuz olup bir sürü request nesnemiz, bir sürü D T O'muz var. D T O'lar işte entity'lere dönüşüyorlar veya başka nesnelere dönüşüyorlar. Aralarda bu tip dönüşümler çok olduğu noktalarda manuel e, bir operasyon yerine mapper'lar kullanmak tabii daha mantıklı oluyor. AutoMapper var bildiğim kadarıyla kullanılanlardan, daha farklı mapper'lar da var ama sonuç itibariyle ne yapıyor? Yani genel request'i aşağı kata indirirken ya da işte application layer'a indirirken onun istediği türe çevirerek indiriyor gibi. Zorunluluk değil. Dediğim gibi D T O'yu da direkt belki kullanabiliriz burada. Ee, ama hani bir opsiyon, alternatif de gösterelim. Ee, burada işte Lighthouse I D'yi yine servis üzerinden create async'i çağırıyoruz. Servis metotlarımız hazır olduğu için kontratlar burayı, burayı inşa etmek kolay. Bu tarafını inşa etmek kolay. Ee, Created at action e, bu e, hangisiydi? Burada şimdi üstüne gelince yazmadı. iki yüz bir miydi acaba bu e, kodu? E, şuna gelsem görür mü? E, neyse yani şey bir iki yüz bire dönüyor galiba sanırım burası. Sonuç itibariyle geriye şöyle bir şey döneceğiz. E, dönüyor. Bakayım, name of get by I D async lighthouse I D lighthouse I D. Evet, sanırım buradan dönen aksiyon ile e, created action şeye gidebiliriz. Yani get I D'ye doğru gelebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım, bunları test ederken göreceğiz. Şimdi e, şey yapmayalım, sallamayalım. Catch bloğunu bir kontrol edelim. Ne yapmış? Bir hata oluşursa tabii ki bununla ilgili bir e, log düşmesi ve exception ve mesajını bırakması doğru. Ve geriye de internal server error olarak şekilde olacak şekilde dönmüş. Güzel. E, şimdi şu şekliyle bir build edelim projemizi. E, efendime söyleyeyim. Nerede? Şurayı kapatayım. E, build edelim projemizi. Web A P I herhangi bir problem var mı yok mu ona bir bakalım. Şimdi tabii bunu çalıştırmak için neler gerekli? Program C S tarafında yapmamız gereken bazı düzenlemeler olacak. Ee, o düzenlemeleri yapmamız gerekiyor. Burada bakayım şu add open A P I'lere does not contain definition, add open A P I not accessible extension, Allah Allah. Burada acaba şey mi e, eksik kaldı diye düşünüyorum. E, aslında Open A P I burada var. Bir sebepten şey e, şuraların altını çizdi. E, ne yapalım? Düşünüyorum şimdi nasıl, bu neden bir şey yaptı? Bakalım kontrol nokta deyince ne yapıyor? Introduce local, Allah Allah. Fix with Copilot. Yok. Neyse, şimdilik dursun. Burada hakikaten de error verdi mi? Hata mesajı verdi mi? Verdi. Tamam. O zaman şimdilik şöyle yapacağım. Çözene kadar videoda şey yapmayalım, duraksamayalım. Şimdilik OpenAPI desteğini kapattım. Sonra şey yaparız. E, onu düzeltiriz. E, ya da işte GitHub'tan bakarsınız. Oradan takip edersiniz. Şimdi hatırlarsanız terminal uygulamasında da aslında e, ortamın ortamda kullanılacak olan komponentlerin bir takım bağımlılıklarını yüklemek için işte middleware ile iService Collection extensionlarını kullanmıştık. Yani aslında burada da bunun aynısı e, ne yapılabilir? E, sonuç itibariyle kullanılabilir. Yani şu add application var. E, infrastructure'ı eklememiz gerekecek e, konfigürasyon üzerinden. E, efendime söyleyeyim, loglayıcıyı belki konsola doğru çekebiliriz gibi düşünülebilir. Şöyle biz kendimiz yazalım. Burada application'da mı uçurmuşum? Ha, fazladan <laughs> şey yapmışız. E, controller'ın altına şeyleri yerleştirmeye başlayalım. Şuraya yerleştirmeye başlayalım. Gerekenler işte Builder Services e, add Application. Şuna ihtiyacım var. Add Application. Bu tabii ki namespace bir gerektirir. Add Application ee, yok. Nerede bu? Builder Service Add, add Application değil miydi?
Bizim şeyimiz, dependency injection'ımız şurada. Evet. Add application. Ben mi yanlış yazdım acaba? Yorgunluktan herhalde. Artık Allah Allah, burası nedense biraz bize sıkıntı çıkarttı. Şurada using'ler mi eksik acaba? Hemen using'lerden toplamaya çalışalım. Aslında Allah Allah, kendisi getirdi. Neyse, tamam. Bazen e, infrastructure, bravo, tahmin ettin. Infrastructure da eklemek istiyorum. Add infrastructure. Bunun ama kütüphanesi eksiktir. Dolayısıyla aslında eklemesini bekliyorum ama şu anda bize azizlik yapıyor. Dolayısıyla biz manuel olarak kendimiz ekleyelim. Ee, dolayısıyla şurada ihtiyacımız olanlar, işte infrastructure ihtiyacım var. Add ne diyoruz? Nerede? Project reference. Evet. E, infrastructure ihtiyacım var. Data'ya ihtiyacım olacak. Add database orada çünkü. Şimdiden bunları ekleyelim. Ee, tekrardan şeye dönelim. Bu tarafa dönelim. Artık add infrastructure geldiğine göre yine çıkartmadı. Bu herhalde toparlayamadı kendini. Tamam, biz yazalım elle. Infrastructure alalım. Hazır yeri gelmişken ben burada Lighthouse Social e, datayı da alayım. Çünkü database tarafını da yapmak lazım ama database tarafını şimdi sıfırdan yazmayacağım. Şuradan alayım en azından. Şu şekilde e, database tarafını e, şurada başında tabii builder e, services olacak. Dolayısıyla bir de büyük harf tabii. Builder Services Add Database şeklinde onu da ekledik. Dediğim gibi bunu e, GitHub'tan takip ederseniz şu kısmı da şeye Add Database'deki fonksiyon içerisine almak istiyorum. Daha e, kolay kullanımı olsun diye. Başka nelere ihtiyacımız var? Terminalden bakarsak aslında burada e, MinIO'yu kullanacak hizmetler. Orada e, dolayısıyla şeyden, konfigürasyondan e, şeyleri alması gerekecek. E, evet, şuna ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla konfigürasyon dosyasında da bir takım değişiklikler lazım. Şurası tabii Builder Services Configure. Ee, bakayım config'e ihtiyaç duydu. Ee, aslında config'e ihtiyaç duymaması lazım. Şöyle yapabiliriz bunu. Builder, ya ihtiyacı var da Builder üzerinden gidebiliriz. Configuration, ha, get section şöyle de gidebiliriz. Tamam. Ee, dolayısıyla bir de şey lazım. Yine terminal uygulamasından esinlenelim. Buradaki app settings'in bir benzeri şeye de lazım olacak büyük ihtimalle. Ee, Redis kullanımı var. İşte caching ile ilişki stratejilerimiz var. MinIO. Yani runtime'ın olduğu kısımda bunları tutmamız lazım diyelim.
Şuraya bunları da şöyle ekleyelim. Dolayısıyla app settings'i de ekledik. Ee, tamam. Ondan sonra tekrar program C S'e dönüyorum. Başka bir şeye ihtiyacımız olur mu? Mesela şurada add scoped vesaire gibi tanımlamalar var. İşte Lighthouse Management gibi, yani use case'e girilen kısımlar. Bunlara gerek yok. Ee, bu tip tanımlamalarımıza gerek yok. Neden? Çünkü aslında buradaki controller'lar, yani Lighthouse Controller kullanacağı servisi şuradan alıyor. Enjekte ediyoruz zaten constructor üzerinden. Lighthouse servisinin ihtiyaç duyduğu şeyleri de çoğunlukla e, kendi dependency injection dosyalarında yükledik. Yani burada tanımladık. Dolayısıyla pek bir ihtiyacımız olmayacak <coughs> diye düşünüyorum. Bunlar D I container register edildikleri için bu kadar yeterli olabilir. Belki birkaç tane şey düzenlemesi yapmamız gerekecektir. İşte e, ilerleyen zamanlarda C O R S vesaire gibi, yani cross origin e, şeyi olabilir. C O R S policy'si eklememiz gerekebilir. Efendim söyleyeyim, başka şimdi düşünüyorum, e, diğerleri tamam gibi. Yani şu haliyle bir build edelim projemizi. E, hatta solution'u komple bir build edeyim ben. Şöyle Ctrl Shift B. Süremiz de gene yirmi altı dakika olmuş. Buralarda ufaktan bitirmem gerekiyor. E, sonraki bölümde tamamlayıp devam edeceğiz. E, foto servisini de ilgili fonksiyonlarını yazabiliriz diyelim. Evet, şu anda bir biraz yavaşladı bugün bilgisayar nedense. O da yoruldu galiba. Seri uzadıkça bilgisayar da yorulmaya başlamış olabilir. Build start. Evet, beş otuz dört P M dedi ve bekliyoruz. Ee, tamam, bu devam etsin. Ben şimdi şey yapmayayım. Sizi de bekletmeyeyim. Ee, öyleyse şimdilik burada bırakalım. Ee, bir sonraki bölümde görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.